Merhaba arkadaşlar, bugün konuğumuz Dacia. Dacia'da bugün birkaç model sizlerle birlikte bakacağız. Yani elli bin yetmiş bin arasındaki muhtemelen bu araçlardan birisi Logan olacak. Çünkü Türkiye piyasasında çok fazla bir Logan artışı var. Hem fiyat uygunluğundan hem malzeme kalitesinden dolayı Dacia biraz daha tercih edilen araçlardan bir tanesi Türkiye'de. Peki bu Dacia niye bu kadar çok tercih ediliyor? Bunlardan birinin sebebi motor, D C motor olması. Biliyorsunuz Renault'un kullandığı motor, yani Dacia'da onun yan şeyi, e, versiyonu gibi düşünelim. Piyasaya daha çok hakim olmak için ürettiği bir araçlardan bir tanesi geçmişten günümüze kadar. Bundaki en önemli etken ise işte hani bildiğiniz gibi Dacia, yani adı üstünde. Hiçbir şey yok, sadece bir metal sac yığını. Bu yüzden dolayı da ülkemizde çok fazla tercih ediliyor. Yani herkes sac yığınına para veriyor. Yani burada yanlış anlaşılacak bir konu olmasın. Çünkü ne güvenlik, ne işte tip, ne gösteriş, ne herhangi bir hiçbir şey yok yani. Yani yeni modelde, yeni modellerini bundan tenzih ediyorum. Çünkü artık araç piyasası gayet değişti, mühendislik arttı. İnsanlar biraz daha gösterişe önem verdiği için son dönemlerde biraz bu ön plana çıktı. Ama yine dediğim gibi ne kalite olarak ne dayanıklılık olarak uzun yıllar kullanılacak bir araç olarak karşımıza çıkmıyor. Çünkü e, burada aracın aslında pek bir suçu yok. Burada insanların biraz fazla suçu var. Çünkü aracı biraz daha böyle şey kullanıyorlar. Hor kullanma derdindeler. Yani fazla yıpratıyorlar. Bundan dolayı da uzun yıllar göreceğimizi zannetmiyorum. Yani çok nadir böyle bir iki sahibinden kalır da öyle mesela hani on beş yirmi yıllık Dacia'ları belki görebiliriz yani. Ama bu gidişatta biraz mümkün değil. Hadi sizlerle birlikte hep birlikte şimdi Dacia'yı ele alıyoruz. Masaya yatırıyoruz diyelim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Dacia'dayız. Dacia'yı ben açtım. Buradan fiyat aralığını belirledim. Toplam dört yüz dokuz tane ilanda Dacia gözüktü. Bunların başında bildiğiniz gibi Logan geliyor. Ondan sonra zaten bir tane belli hemen taksi çıkması. Sandero Solenza. Sandero biraz daha az diğerlerine göre. Logan'ı ele alalım.
Logan'da bilindiği üzere bir beş D C I motor ve bir dört benzinlisi hemen ön plana çıkıyor. Hemen buradan bir beş D C'yi ve bir dördünü açalım. Yani bir dört motorları, hangi motor kullandığını pek fazla bir bilgim yok. Evet, buradan ilk açtığımız Logan bir beş D C I, hep, hepimizin bildiği üzere. Yani burada zaten eskiye doğru gittikçe bariz bir tasarım farkı ön plana çıkıyor yani. Burada biraz modifiye yapılmaya çalışılmış ama hani pek de başarılı olmuş bir modifiye sayılmaz. Bu bir beş yetmiş beygir gücünde bir araç. Yani yılına göre ideal, iki bin yedi yılında yetmiş beygir, hani biraz düşük kalabilir ama hani torkun verdiği güçle birlikte biraz daha fazla olabiliyor işte. Alt devirler ölü, üst devirler biraz canlı bu araçlarda. Ön taraf her zaman gibi sade. Çok fazla öyle karmaşık bir şey yok. İşte dörtlüsüydü, kapı kilidiydi, arka rezistansı. Hmm. Burada bir görüş, geri görüş kamerası varmış. <laughs> Güzel. Alınabilir. iki yüz seksen bir bin olmuş. iki yüz seksen bin atılmış. iki yüz seksen bir bin, hatta iki yüz seksen iki bin olmuştur. Bu araç ön sade. Ortada bir dijital gösterge var. Saat göstergesi, kilometre göstergesi, hararet, yakıt durumu. Güzel. Dediğim gibi yani içi öyle yani geniş. Biraz yüksekte seyrediyor olabilirsiniz bu araçla. Yani ona dikkat edin. Yani yolda savrulma olayı biraz fazladır bunlarla yüksek hızlarda. Araç komple boyalıdır. Hasar kaydı yoktur. Şaseler orijinal, temiz. Temiz demiş. Orijinal dememiş. Orijinal biz nerede okuduk? Ha, burada okumuşuz. iki yüz seksen bindedir. Anlık bir ekspertiz yaptırılabilir aslında. dört silindir, yetmiş beygir, on beş saniyede, yani bir Tofaş hızında. <laughs> Bu arada bunun torku ne kadarmış? yüz altmış Newton metre. İdeal yani. Yani öyle çok fazla bir güç gerektiren bir otomobil değil yani. Zaten güce de gerek yok böyle bir otomobil alıyorsanız. Dikkat, taksi çıkması değil orijinal. Yani iki yüz altmış binde taksi çıkması olmaz. Bu arada basıyorum basıyorum ben de niye bu ilerlemiyor? Çünkü fotoğraf atmamış.
Güzel. on sekiz bin hasar kaydı var maşallah. Çarpışan oto mu oynadınız, ne yaptınız? Bu araçla. Yani öyle pek bir iç açıcı, iç açıcı otomobil yok. Şöyle gördüğüm kadarıyla. Yani iki bin on bir model bir bu var. Bunda da ağır hasar kaydı vardır. Büyük ihtimal. Çünkü buralara gitmiş. Orijinal üç yüz kırk üç binde dokuz bin T L'ye baştan aşağı sıfır motor yapılmıştır. Bir senedir aktif kullanmamız. Hmm. Şimdi yaşı itibariyle boya mevcuttur. Bu araba iki bin on bir model yani. iki bin on bir modelde de bunu yazmayın yani. <clears throat> Özür dilerim bu arada. Yani nice arabalar var otuz yaşında daha üzerine boya atılmamış. Nice arabalar var daha on yaşında maşallah. Yaşı itibariyle boyalıdır. Ne olacak yani? Sıfır mı alacağız illa ki? Yani bir aylık araba mı olacak? Yani o da o da boyanıyor da sonuçta da. Yani öyle bir cümle yazmanı gerektirecek bir durum yoktu aslında. Klimalı, temiz. Kocaeli'ndeymiş. Yani güzel böyle, yani nasıldır <laughs> bilmiyorum, pek fazla kullanmadım ama şu an yani izlenimlerim verdiği bana yetki şöyle bir şeydir yani. Tahta tabuta dört tane lastik takmışlar. Bir tane motor koymuşlar. Gidiyor. Ha bunu kullananlara bir şey diyemiyorum. Yani çünkü ülkemizin şartlarından dolayı ve yakıttan dolayı yani insanlar buna şey gösteriyorlar. Alma gücü gösteriyorlar ama yani biraz öyle hani aman aman denilecek bir otomobil değil yani. Şöyle bakıyorum. Yani şu emniyet kemeri değilse ne? Ya da emniyet kemeri ise orada ne iş var? Zaten herkesin yazdığı bak. Sağ iki kapı ve sol ön çamurluk değişen şase podi. Yani bu arabalarda hep gördüğüm, dikkat ettiğim şu. Yani direklerde işte ön tarafta kusursuz, sıkıntı yok. Yani direkt oraya ilgi çekiyor aslında otomobil.
Bunlar bu arada iki bin on iki modelden itibaren yetmiş beş beygire çıkmış. Yani beş beygirlik güç göstermişler T C'de. Onlar için büyük başarı olabilir büyük ihtimal. Ve yüz seksen torka çıkmış araç. Güzel. Burada da bir yirmi tork bir güç kazanmış. Bu arada yakıt düşmüş. dört dokuz beş litrelere falan düşmüş. Ve yüz kilometre hızla on beş nokta beşten on dört nokta ikiye bununla birlikte gerilemiş. Güzel. Yani şu aracın bak ön dijital şeyi göstergesi daha güzel. Şey pardon göstergesi dijital dediğime bakmayın. İçi yeniden bir döşenmiş. Kapılar göz elden geçirilmiş. Yani bunu alan bakmış biraz. Arka kapı başlıkları sökülmüş engellediği için. Yani güzel de maşallah beş yüz doksan altı bin bu araç taksi çıkmasıdır ya. Dolmuş çıkması aynen. Yani öyle fazla bir göz gezdirilecek yanı <laughs> yokmuş aslında bu araçların. Yani fiyatına göre ideal. altmış bin liraya rahat kullanılacak bir araç yani bu. Taksi çıkması değildir, masrafı yoktur. Ya dört yüz kırk beş bin kilometreyi nerede yaptın? Hı? Sen bir de öğretmensin, ne yaptın? Bursa'dan Hakkari'ye mi gittin her gün? Fahri hocam yapılır mı bu? Bu aldatmak değil de nedir? Bu arada bu araçlarda hiç az, az kilometre olan yok ama bir tane varmış. doksan altı bin. Ama bu araç yani doksan altı binle kalacak bir araç değil. Aracın aynı zamanda bu arka kısmı yani güzel. Canlı bir rengi var. Yani böyle Amerikan araçlarındaki şeye benziyor. Arka kasa tiplerine <laughs> benziyor. Aracım kısa süre ticari olarak kullanmıştır. Komple boyalıdır. Kilometre orijinal değildir. Yani doksan altı bin olması imkansız. Çünkü bu araçlar genellikle taksi için kullanıldığı için yani yakıttan dolayı zaten takside konfor var yani A, A'dan B'ye gidiyor. Yani çok nadirdir öyle yani şehirler arası taksicilik yapan, yani bunlarla da zannetmiyorum yapılacağını.
Yani burada size göstereceğim ilanlar bu kadar arkadaşlar. Çünkü öyle hani aman aman şu arabaya da bakalım de dediğim derken evet bir tane güzel bir şey çıktı sanki. En azından jant atmışlar. Yani hoş durmuş. İzmir. Ayrıca temiz bakılmış bu arada araca. Yani boyası falan gayet güzel. Yani ufak tefek bir şeyler denemişler en azından da. İçinde çekselermiş güzel olacakmış aslında. Şu ekspertiz. Zaten adam demiş ya içinde ne vardı sanki. <laughs> Arkadaşlar Logan serimizi burada bitirelim. Bir sonraki aracımız olan ne vardı? Logan bir dört. Bu da benzinlisi. Bunlar biraz daha eski modeller sanırım. iki bin on bir model de varmış. Ama genellikle iki bin beş iki bin altı. Şuradan mesela L P G demiş. Konya'daymış bu araç. bir dört benzin yetmiş beş beygir. Teknik özellikler diyelim ya. Maşallah dokuz nokta iki. Sen iyi içiyorsun. <laughs> Tork ne kadar? yüz on iki. Güzel. beş altı parça. Bir değişen tavan harici. Zaten araba beş altı parçadan oluşuyor yani. dört tane kapı, ön kapı, arka kapı, altı yak zaten. iki yüz yirmi binde. Benzin olanlar zaten belli oluyor yani. Bir iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz elli bin yani. Dizeller <laughs> maşallah üç yüz elli bin, dört yüz elli bin diye gidiyor. Yani önde hiçbir değişiklik yok. Sadece bir tarafını benzinli, bir tarafını dizel olarak üretmişler. Ankara Sincan. Güneş yanı oluşmuş. Sonra orada bir ufak bir macunlama işi olmuş. iki yüz yetmiş yedi binde. Yani göstergede de hiçbir değişiklik yok. Bu arada bu bayanlarmış bu arkadaşlar. dokuz nokta. Ya yakıtı çok fazla ya. Şöyle baktığım zaman hızlanması iyi. on saniye. Bir bir nokta iki saniyelik oradan bir avantaj var dizeller arasında.
Yani böyle kişiye hitap eden bir araç değil yani bu. Yani tamamen yani ekonomi için düşünenler ya da yani hiç almayıp da hani belli bir yaştan sonra ya arabamız olsun en azından kimseye muhtaç olmayalım derdinden kurtaracak bir araç en azından. Yani o düşüncedeki insanlar için bir araç. Şimdi Sandero'ya geçelim arkadaşlar. Hemen zaten açtığım zaman bir taksi çıkması İstanbul Bağcılar sekiz yüz on beş bin, yani maşallah var. iki bin on beş yılından bugüne yani sekiz yüz bin kilometre yapmak da helal olsun. Adamlar arabayı yani utanmasa bantlar tarafını dolanacaklarmış, yani o dereceye gelmiş. Yani bariz bir masrafı var arabanın. Bu arada ön tarafta C D çalar var. Güzel bir radyosu var. Koltuklar kırmızıya döşenmiş. Bunlar sonradan değiştirilmiş çünkü belli yani sigara içilmesi barisi. Oto İstanbul. Satışa alıcısına hayırlı olsun. Bu da yani detay fazla verilmemiş. Bunların özellikleri neymiş? doksan beygir. Bunlar biraz daha iyi günümüz araçlarına göre. dört nokta altı, üç nokta yedi. Maşallah gerçekten hiç yapmıyor yani. iki yüz yirmi tork var araçta. Başka bakalım. Zaten çok az olduğu için hani öyle bir sayfada hemen bitecek bir araç. Gaziantep'teymiş. Bu arada iki bin on model yetmiş beş beygir, yani o dönem üretilen araçlarla hepsinde aynı. Ya bak bir şey gördüm. Yani apaçıkta bu yazmaz ya herhalde Dacia'da. Ama bunu, bunu bir yorumlarda belirtseniz ya. Böyle bir şey var mı gerçekten, yoksa burada normalde Dacia mı yazıyor? Yani güzel, temiz. Geleni gideni üzmeyecek. Bunu bak kullanabilirsin ya. Temiz bir araçmış. Ha bu benzinliymiş bu arada. Biz bu dizel değil mi bu? Hmm. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında ticari olarak çalışmış. Motor yüzde seksen. Normal.
Yani normal dediğim bu araçlar için normal. Yani başka bir araç olsa, yani Avrupa araçları olsa hani bir şey demem onlar. Onlar için biraz sıkıntılı yüzde seksen. Onun için yine bu da bir tartışması karşımıza. Ya bu vites topuzu nedir böyle ya? Neyse. Dacia'da şu an resmen içim karardı. Sandro'yu da değiştirelim. Ay güzel model ismi o zaman. Şimdi iki bin on bir, iki bin on iki, seksen yedi beygir. Bu arada kalmış yani. doksan oluyor mu yoksa yetmiş beş mi devam edeyim derken seksen beygir çıkmış ortaya, seksen yedi beygir. Güzel yani ya. on litre yapıyor. Ya yakıt olarak çok fazla. Bunlar da benzinliğe pek fazla girilecek gibi değil aslında. Yani bunlar dizel alacağım. bir beş D C'yi alacaksın. Rahatına bakacaksın yani. En azından motorda sıkıntısız olacaksın yani. Şimdiki aracımız Solenza arkadaşlar. Solenza biliyorsunuz bayağı bir eski bir modeli. Yani şu Renault Megane'larla birlikte bir çıkan araçlardan bir tanesi bu yani. Emekli askerden demiş elli bin liraya. yetmiş beş beygir. Güzel. Yani Renault yetmiş beş beygire sabitlemiş aldı belli bir döneme kadar. yetmiş beş yetmiş beş gitmiş. Büyük ihtimal bu sıfır dokuzlar da yetmiş beş beygir diyebiliyorum ben, yeni çıkan sıfır dokuz motorlar. Yani alınabilir. Bilir yani. Tam net olmasa da adamlar klimanın menfezlerini yemiş. Yani. Onu fark ettim şu an. Yani şöyle baktığım zaman Broadway'e benziyor araba. Vallahi bak. doksan iki doksan üç Broadway gibi. Şuradan bakınca diyorsun ki hani bir yenilenmiş sanki, bir şey olmuş. Hani şura şöyle gelse, yani şu tasarım Mercedes'ten çalmış. Yani şöyle olsa, düz olsa aslında Broadway. Teybi de maşallah oraya sokuşturmuşlar yani. Gerçekten bir tasarım harikası orası. Onu fark ettim. Güzel. Komple motor şey olmuş. Bir rektifiyeden geçmiş çünkü boyanmış bu araç. Tertemizce yapılmış. Yani ön düzen, ön düzen arka tarafı. Güzel ya, temiz bakılmış. En azından özen göstermiş yani. Önceki sahibi. Enjeksiyonlu yakıt cimrisi. Bak yakıt cimrisi dediği araç sekiz nokta üç on litre yakın araç. Gerçi şu anki döneme göre güzel yani.
Zaten Renault geçmişten günümüze kadar şey olan bir araç yani. Hep az yakan bir araç. Yani bugün burada bile alsam o bile az yakıyor yani emsallerinden. Yani güzel bir gazcınız olduktan sonra ayar yapan bir gazcınız az yakmayacak araç yoktur yani. Az yakıyor diye de hani araba çekişten düşmesin yani, sağlıklı bir az yakıt. Hani araban aynı zamanda hem çekecek hem de yakıt olarak da sana istediğin verimliliği verebilecek bir araç olmalı. Bunun için en önemli özellik zaten güzel bir otogazcınızın olması ve gazı nereden aldığınızın önemi. Klima buz gibi. Klimanın bakımını yaptırırsam buz gibi olur kardeş. Diyelim. Ağır kaza darbe yok demiş. Güzel. üç bin lira trameri var. Olabilecek ya bunlar hani. Kimisi kaza yapar tramere sokturmaz. Yani kimisi de kaza yaptığını tramerde açıkça belirtir. O yüzden o tramerlere fazla takılmayın. Evet. Burada size göstereceğim araçlar bu kadar. Yani öyle çok bir şeyi yok Dacia'da. Böyle kapatalım. Logan'ı da kapatalım. Evet arkadaşlar, Dacia videomuzda serimizin bugün sonuna geldik. Yani altmış bin lirayı geçmeyecek bir şekilde bir temiz, ideal bir Dacia alabilirsiniz. Bundaki almanızdaki en büyük sebeplerden birisi de yani yakıtsa hani hiç durmayın, bu tür araçları kaçırmayın derim. Ama parça bakımından, usta bakımından nasıldır pek fazla bir bilgim yoktur. Ee, zaten piyasada belli olduğu üzere hani Logan'lar burada bayağı bir önde gözüküyor. iki bin on bir Logan bulursanız temiz, hani bunlar biraz daha hem yeni nesil, yeni tip motora geçilmiş. Çünkü hani hem bir beygir artışı olmuş, hem bir güç artışı olmuş, hem araç bir yenilenmiş. Hani iki bin on bir öncesi ve iki bin on şey iki bin on iki öncesi ve iki bin on iki sonrası araçlar, hani büyük bir farklılık var ortada. Burada da hani buna bir dikkat etmenizi isterim. Onun dışında temiz, kazasız bulmak çok zor. Yani Dacia'da özellikle ya bulamazsın, illaki bir yerinde bir sıkıntı vardır. Çünkü bu araçlar yaratılış amacı hor kullanmak üzere olan bir araçlardır yani. Bunu alan genellikle bir hor kullanıyor bu arabayı, o yüzden dolayı. Kendinize iyi bakın, esen kalın, iyi günler. Kendinize Allah'a emanet.